Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu Tarsuslular için ilk oyunu sahneledi.
Peki öyleyse. Anlaştık. Hadi bakalım, buyurun sofraya.
Ama ben...
Aramızdaki anlaşmayı unutmayın. Yemek yemediğinizi biliyorum. O yüzden hiç itiraz istemiyorum. Hadi bakalım, buyurun.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu sezonu Vasıf Öngelen'in kaleme aldığı Asiye Nasıl Kurtulur adlı oyunla açtı. Sezonun perdelerini Tarsus yetmiş beşinci Yıl Kültür Merkezi'nde açan Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'na tiyatro severler de yoğun ilgi gösterdi.
Gebertirim seni. Sen seni polise vereyim de temiz bir sopa çeksinler. Vay, vay gülüm vay. Niye bırakıyormuşum? Hem hırsızlık yap hem de bırakalım.
Ben hırsız değilim.
Ya nesi?
Açtım. Tam üç gündür hiçbir şey yemedim.
Seda Yıldız'ın yönetmenliğini yaptığı iki perdelik oyunda Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu, ekonomik ve toplumsal özgürlüğünü tam kazanamayan kadınların sorunlarına dikkati çekti.
Şundan vereyim. Ha? Al.
Yiyeyim mi?
Ye tabii al.
Polise vermeyecek misin beni?
Korkma ye. Canın ne istiyorsa ye.
Asiye Nasıl Kurtulur adlı oyunu başarıyla sahneleyen Şehir Tiyatrosu oyuncuları Tarsuslulardan büyük alkış alırken Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu oyuncularının bundan böyle Tarsus yetmiş beşinci Yıl Kültür Merkezi'nde her çarşamba büyükler için akşam saat on dokuzda, her cuma küçükler için saat on dörtte ücretsiz oyun sahneleyeceği bildirildi.
Böyle gelmiş böyle gitsin sürdürür.